Merhaba sevgili seyirciler. Şimdi son günlerde yapılan araştırmalar çok dikkat çekici. Özellikle kararsızların giderek artması bence dikkat çekici. Bunu ve siyasi partilerde ve seçmen profilinde bir değişiklik oldu mu olmadı mı hepsini ve tabii ki bugün avukatların Ankara'ya yürüyüşü vardı. Bu hem toplumsal hem siyasi açıdan ne ifade ediyor? İnsan hak ve özgürlükleri, adalet açısından ne ifade ediyor? Ona da bir ışık tutuyor. İstanbul Ekonomi Araştırma Genel Müdürü Sayın Can Selçuki ile konuşacağız. Sayın Selçuki merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim size de. Önce isterseniz bu avukatların Ankara'ya yürüyüşünden söz edelim. Daha önce sizin yaptığınız bir araştırma var sanıyorum bir hafta kadar önce. Orada temel hak ve özgürlükler algısına ilişkin veriler paylaşmışsınız. Siyasi partilerin nasıl gördüğüne ilişkin rakamlar var. Şimdi böyle bir yürüyüş yapıldı. İşte siyasi partilerden polisin müdahalesine tepki var, kamuoyundan tepki var vesaire. Dolayısıyla oradaki araştırmadaki rakamlarla bugünü karşılaştırmak gerekirse toplumda bu tür faaliyetler, bu tür yürüyüşler, bu tür gösteriler hem siyaseten hem kamu açısından, toplum açısından nasıl karşılanıyor, nasıl ifade ediliyor?
Öncelikle şundan bahsetmek lazım. Neden bugünkü tabloyla karşı karşıyayız? Bir ona değinmek istiyorum. Çünkü bugün biliyorsunuz Adalet Bakanı çıktı ve bir açıklama yaptı. Dedi ki ya daha ortada bir tasarım metni dahi yok. Neyi protesto ediyorsunuz? Böyle bakınca hakikaten yerinde bir soru ama şunu görmek lazım. Sonuç itibariyle Türkiye'de siyasa oluşturma mekanizmalarındaki şeffaflık ortadan kalkmış vaziyette. İşte tartışma programlarında bir örnek vereyim. Mesela sürekli işte yeni seçim sistemi konuşuluyor. Tamamen kulis bilgileri üzerinden. Bir çoklu baro fikri ortaya atıldı ama tamamen kulis bilgileri üzerinden. Doğru, Sayın Adalet Bakanı haklı ama bunca baro başkanı da boşu boşuna yürüyüşe geçmedi Ankara'ya doğru. Demek ki ortada bir kulis var, gerçekçi bir şey var. Dolayısıyla öncelikle bugün aslında siyasal tasarımın, üretiminin çoğulculuktan uzaklaştığını ve o mekanizmaların eskisi gibi işlemediğini görüyoruz. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi biliyorsunuz barışçıl protesto, yürüyüş anayasal bir hak. Biz de bu alanda yaptığımız bir araştırmada aşağıdaki sayacaklarımın ülkemizde olması sizin için ne kadar önemli diye sorduk katılımcılara. Bir, hiç önemli değil, 5 çok önemli olmak üzere. Vatandaşların engellenmeden barışçıl toplantı, gösteri ve protesto yapabilmeleri 5 üzerinden 3.6 puan aldı. Öte yandan vatandaşların adil yargılanması 3.59 puan aldı. Ve de vatandaşların düşüncelerini herhangi bir engelle olmadan ifade edebilmesi 3.74 puan aldı. Yani toplumun geniş kesiminde aslında protesto, fikrini özgürce ifade edebilme, bunlar temel hak ve özgürlük olarak tanımlanıyor ve de önemli bulunuyor. Zaten bugün en sonunda Metin Feyzioğlu da çıktı, dedi ki baro başkanlarının yürümesine müsaade edilmelidir. Bu onların hakkıdır dedi. Bu hem anayasal bir hak hem de toplum algısında da önemli bir hak. Ondan sonra şunu sorduk. Yani farklı barışçıl protesto örnekleri vererek onların ne kadar destek gördüğünü toplumda ölçmeye çalıştık. Bir kere şunu söylemek lazım. Verdiğimiz bütün örneklerde 5 üzerinden 3'ün üzerinde çıktı. Yani protestoların kesinlikle yapılabileceğine dair bir görüş çıktı. Yani ben şu şekilde okuyorum. Toplumun ekseriyetindeki demokratik olgunluk bugün siyasetin gösterdiği demokrasi anlayışının bir iki adım önünde. Ben daha tabii baroların yürüyüşünü sormadık ama bir kamuoyu araştırması yaparsak buna da destek çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi tabii baroların içinde yaşadıkları, özellikle hani sadece bu baroların yapısının seçim sistemi vesaire değiştirilmesinden ziyade bir de bunun yanında tabii son dönemde yaşanan insan hakları ve demokrasi koşullarını göz önünde bulundurursak bu yürüyüş aslında o anlamda da çok ilgi çekici ve tartışma yaratıyor tabii, öyle değil mi?
Tabii ve de sonuç olarak bunu tamam barolar yapıyor ama burada güçlü bir sivil toplumun gerekliliği bunu bu anlayış üzerinden, bu açıdan değerlendirmek lazım. Çoklu baro sisteminden benim anladığım tabii ki düzeltmeler yapılabilir. Tabii ki daha iyi modeller aranabilir. Ama işin esasında denetleyici görevi olan güçlü sivil toplumun zayıflatılmaması, zayıflamaması sağlanmalıdır. Ben de işe bu açıdan bakıyorum açıkçası.
Anladım. Peki şimdi geçelim seçime. Son araştırmalarda gündem hep yarın seçim olsa kime oy verirsiniz? İşte Cumhurbaşkanı olarak kime oy verirsiniz ya da siyasi parti olarak sizi kim ifade ediyor? Şimdi ben sondan başlayarak başa dönmek istiyorum. O soruya dönmek istiyorum ama dikkat çekici bir şey var. Magazinel boyutu belki ama aslında bu çok büyük de bir gerçeği ortaya koyuyor. Şimdi Haluk Levent ve Acun Ilıcalı isimleri çıktı sizin yaptığınız açıklamalardan. Haluk Levent daha önce de gündeme gelmişti benim bildiğim kadarıyla. Acun Ilıcalı'yı hatırlamıyorum ama kendisi siyaseti hiçbir zaman düşünmediğini ifade etti. Bugün tekrar bu yapılan açıklamadan sonra.
Şimdi aslında bu şöyle bir sonucu da çıkarıyor Can Bey. Yapılan son anketlere baktığınızda hem korona sürecinde telefon yoluyla hem de işte korona sürecinin bu yeni normalleşme sürecinde yüz yüze yapılan anketler sonucunda çok önemli oranda bir kararsızlar dilimi var. Yani en son benim hatırladığım %13 kadardı ki bu çok çok önemli bir rakam bence. Dolayısıyla şu anda toplumun, seçmenin %13'ü kendisini ifade edecek bir parti konusunda kararsız ya da öyle bir parti görmüyor. İşte Haluk Levent ve Acun Ilıcalı isminden yola çıkarak bu rakamı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden buraya gelindi ve bu rakamın değişebileceğini düşünüyor musunuz bu gelişmelerle birlikte?
Tabii öncelikle Haluk Levent ve Acun Ilıcalı isminden yola çıkarak şunu diyelim. Benim de bugün aslında yaptığım açıklamada değindiğim şey şuydu. Z kuşağını ikna edebilecek figürler bu tip figürler. Ama magazinsel figürler oldukları için değiller. Onların dünyasında başarılı ve faydalı işler yaptıkları için. Yani işte Haluk Levent çok dikey bir alanda işte hiçbir siyaset gözetmeden tamamen siyaset üstü bir yardımlaşma ağı oluşturdu biliyorsunuz, adını Ahbap dedikleri.
Hı hı.
Ve onun üzerinden sağladığı bir fayda var. Şimdi Acun Ilıcalı'ya baktığınız zaman yaptığı ürünü beğenebilirsiniz veya beğenemezsiniz ama Acun Ilıcalı günümüzün çok klasik bir takım elbisesiz başarı hikayesidir.
Evet.
Dolayısıyla bunların karşılığı var özellikle Z kuşağında. Çünkü her iki kişi de alanlarında başarılı ve de son derece hani lafı dönüp dolandırmadan böyle çok son derece net konuşan ve de odaklandıkları alanda devam eden kişiler. Genel siyasetle kıyasladığınızda işte bu yüzden ben özellikle Z kuşağında daha çok teveccüh görebilecekleri değerlendirmesinde bulunuyorum. Şimdi kararsızlar tarafına geldiğimiz zaman evet bazı araştırmalarda kararsızlar daha yüksek çıkıyor. Bizde açıkçası daha düşük ama bizim özellikle
Size 6-7 civarında yanlış hatırlamıyorsam.
biz 6-7 civarında çıkıyoruz ama şimdi zaten baktığınız zaman Cumhur İttifakı yaklaşık 47-48, 6-7 kadar kararsız var.
Evet.
Kalan muhalefette 47-48 civarında. Aslında ortada durmuş vaziyette şu anda oy oranları siyaset. Ama burada şunu söylüyoruz, seçmen, değişen seçmen bakımından AK Parti seçmeni arasında ve daha geniş olarak Cumhur İttifakı seçmeni arasında huzursuz muhafazakar tabir ettiğimiz bir kesim var. Bu kişilerin özelliği nedir?
Birincisi işte son 15-20 yıldır Sayın Erdoğan'ın önderliğinde sistemin hem sosyal açıdan hem ekonomik açıdan merkezinden pay almaya başlamış ve de öte yandan belirli bir kamu hizmeti kalitesine alışmış, belirli bir adalet sistemine alışmış, belirli bir sağlık sistemine alışmış, eğitimi bir kenarda bırakıyorum burada. Ama belirli hizmetlere alışmış bir kesim var ve bu kesim kazançlarından kaybediyor şu anda. Başta ekonomik olarak kaybediyor ve huzursuzluğu da şuradan geliyor. Bir materyal bir huzursuzluk var. Nedir o? İşte bu kayıplar ve bu kayıpların AK Parti'nin, Erdoğan'ın AK Parti tarafından yerine tekrar konabileceğine karşı duyulan şüphe.
Hı hı.
İkincisi de manevi bir huzursuzluk var. O da şu, ilk başta başladıklarıyla şimdi içerisinde destekledikleri hareketin aynı hareket olmadığını hissetmeye başladılar.
Hı
Zaten yeni partilerin bu aşamada kurulmasının sebebi de bu. Şimdi Sayın Davutoğlu'na ve Sayın Babacan'a da baktığınız zaman nasıl tanımlarız derseniz, niye bu partileri kurdunuz diye sorduğunuzda huzursuzuz diyorlar. Muhafazakarız, o mahalledeniz ama huzursuzuz biz. İşler iyiye gitmiyor bizce. Biz böyle düşündüğümüz için, bu ihtiyaca cevap verebilmek için, bu sese, bu talebe cevap verebilmek için bu partileri kurduk diyorlar. Dolayısıyla böyle bir seçmen var. Şimdi bu seçmenin seçmen davranışı bakımından en büyük değişimi nedir? 5 sene önce Sayın Erdoğan'dan başka herhangi birinin bu kitleye konuşması mümkün değildi. Dinlemiyorlardı çünkü dinlemeleri için de bir sebep yoktu. Bugün geldiğimiz aşamada ama artık başkalarını dinliyorlar. Yani Meral Akşener'i dinliyorlar, Ali Babacan'ı dinliyorlar, Davutoğlu'nu dinliyorlar. 31 Mart'ta Sayın İmamoğlu'nu örneğin dinlediler ve bir nebze ikna oldular. En azından oy verdiler veya sandığa gitmediler en azından. Dolayısıyla böyle yeni bir seçmen grubu var. Toplam kitle, yani toplam seçmen içerisinde yaklaşık %10 ile %15 arasında bir büyüklükleri var. Bir örnek mesela, hani rakamsal olarak nasıl buraya ulaşıyoruz? Sizinle bir önce yaptığınız programda da konuşmuştuk. Sonuç olarak Cumhur İttifakı'nın oy oranı Haziran ayı başıyla %48. Ama ekonomiyi kim çözer dediğinizde %39 Sayın Erdoğan diyor. Yani arada %11'lik bir fark var. Belirli konularda bu fark daha artıyor, belirli konularda daha azalıyor. Ama böyle bir grup var. Diğer tarafta da yılların endişeli modernleri var. Şunu gördüler, endişelerinde haklıydılar ama yöntemlerinde hatalıydılar. İşte bir kısmı zaten işin ucunu bıraktı, yurt dışına gitti, Urla'ya taşındı. Bir kısmı keyfine bakıyor ama devam edenler yöntemlerini değiştirdiler. Zaten 31 Mart'ı gördük bunun sonucunda.
hı.
Yani önümüzdeki dönemde esas mesele bu huzursuz yeni partilerin, yani Sayın Babacan ve Sayın Davutoğlu'nun ve bir ölçüde Sayın Akşener'in bu huzursuz muhafazakarları ne kadar ikna edebileceğiyle alakalı. Ama bu kitle için henüz kararsız demek bence çok erken bir değerlendirme olur.
Erken. Şimdi yeni partiler ve İyi Parti dediniz ikna konusunda. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin de ana muhalefet partisinin de zaman zaman hem açıklamaları hem politikalarıyla işte oradan oy alabilmek adına yaptığı, izledikleri bir yol var. Böyle bir olasılık görüyor musunuz biz? Siz bu huzursuz muhafazakarların CHP'ye ya da işte yani bu da bir tartışılacak başka bir konu ama solda görebildiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi ve işte biraz da HDP var. Oy verebileceğini düşünüyor musunuz? Böyle bir kayış olabilir mi?
Şimdi CHP'nin şöyle bir avantajı oluştu özellikle pandemi sürecinde. Şu ana kadar hiçbir ilişkisi olmayan muhafazakar seçmenle yardımlar üzerinden ciddi bir ilişki kurdu. Fayda temelli bir ilişki kurdu. Çünkü 31 Mart'tan önce Cumhur İttifakı'nın ve özellikle AK Parti'nin en büyük söylemlerinden bir tanesi kendi mahallesine, ya bu CHP'li belediyeler gelirse yardımları keserler size, kendi yandaşlarına verirler. Ama hem seçimden hemen sonraki dönemde bunun olmadığı görüldü, hem de pandemi döneminde artan ihtiyaçlar karşılığında belediyeler engellemelere rağmen yardımlarını yapmaya devam etti. Bu da o seçmenin, yani klasik olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyen seçmenin son 30 yıldır ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi ile böyle bir fayda temelli ilişki kurmasına sebep oldu. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi bu eforu merkezi bir stratejide buluşturup anlatabilirse ben evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu gruba hitap edebileceğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi bu sözünü ettiğiniz seçimlerin üzerinden bir yıldan fazla geçti. Yani böyle bir olasılığın hayata geçmesi için daha ne kadar zaman geçmesi lazım? Çünkü yine son yapılan anketlere bakacak olursak Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranında bir değişiklik yok. Stabil deniyor hala, hatta teknik ifade etmek gerekirse. Bunun nedeni ne? Bunun olması için önümüzde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu oy oranı değişikliğe uğratacak ya da seçmeni bu anlamda bağlayacak bir politikası olma olasılığı var mı sizce bugünden hareketle bakmak gerekirse?
Eminim bizim sonuçta ortaya koyduğumuz, kendi araştırmalarımızla ortaya koyduğumuz sonucu Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayın yöneticileri de kendi değerlendirmelerinde görüyordur. Ve burada onlar bakımından ihtiyaç olunan şey az önce dediğim gibi yereldeki bu başarılı performansı merkezde anlatacak ve bu memnuniyeti genel merkezin oy oranına tahvil edecek bir merkezi stratejiyi geliştirmeleri lazım. Yapıp yapmayacaklarına dair açıkçası bir şey söylemek fazla spekülatif olur. Ama eminim onlar da bu tabloyu görüyordur.
Anladım. Şimdi Yine Cumhuriyet Halk Partisi ve işte AKP'nin huzursuz muhafazakarlar dediğiniz zaman bu Z kuşağına dönecek olursak eğer, hakikaten sosyal medyada da gördüğümde benim de gözlemlediğim değişik bir dil kullanıyorlar. Yani hani o bizim bildiğimiz klasik sağ sol dilinden farklı bir dil kullanıyorlar. Dolayısıyla onların ikna edilmesinde işte bunu yıllar önce de Gezi eylemleri sırasında da şahit olmuştuk. Yani şu anki mevcut siyasi partilerden farklı bir zihin yapısına sahipler aslında. Ben öyle gözlemliyorum. Dolayısıyla onlarla ilgili daha detaylı ne söylersiniz? İlgi çekici çünkü hakikaten.
Şöyle, şimdi Z kuşağı evet yeni bir kuşak, yeni bir nesil, sayıca da fazlalar, kabul. Ama uzaydan gelmiş bir insanlar grubu muamelesi yapmak da çok doğru değil açıkçası. Sonuç olarak bu ülkenin okullarında okuyorlar, bu toplumun dinamiklerine maruz kalıyorlar ama farkları ne? Tabii ki onlardan önce gelen jenerasyonların maruz kalmadığı kadar dış dünyanın etkilerini açıklar ve görüyorlar. Araçları daha fazla, dolayısıyla öncelikleri daha farklı. Herkes tabii bunlara ulaşmak istiyor. Ben açıkçası şu ana kadar yapılan çabaları çok şey buluyorum, böyle biraz dostlar alışverişte görsün tabir edeceğim. Çünkü şöyle, hayır, şöyle yeterli değil.
Yeterli değil yani.
Yani hani küçükken, çocukken eve misafir gelir, işte annenizin babanızın arkadaşı, o böyle size genç gözükmek için böyle bir takım hareketler yapar, siz de anlam veremezsiniz ya, çünkü sakil durur. Biraz öyle bir durum var bana soracak olursanız. Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllarca halka inmek lazım, halka inmek lazım deyip sonradan aslında halk olmak gerektiğini anlayıp yer yer bunu yapması sonucu elde ettiği başarıyla aslında bir paralellik kurmak lazım. Yani böyle inorganik stratejilerle bu işi yapmak pek kolay değil. Bana soracak olursanız bütün siyasilerin ve bütün siyasi partilerin bu işe biraz daha ciddi kafa yorması gerekiyor.
Evet, Z kuşağı önemli. Şimdi AKP'den kopacak olan işte bu yeni partilerden söz ettik az önce, huzursuz muhafazakarlar dediniz. Bunları imtiyazlı işte ekonomik gelirlerinden de söz ettiniz. Bunları o kesimin imtiyazlıları olarak değerlendirebilir miyiz?
Hayır, bilakis çok heterojen bir grup. Onu söylemem lazım. Yani burada bu ayrımı yapmak lazım. Yani imtiyazlıları özellikle demem. Çok heterojen bir grup. Her sosyoekonomik seviyeden olanlar var aralarında. Çünkü AK Parti'nin son 20 yıldır bu kişilere, her seviyedeki kişilere, seçmene farklı farklı kazanımlar sağladı. Ve her birinde işlerin öncesi gibi olmadığına dair bir algı var. Dolayısıyla heterojen bir gruptan bahsettiğimizi söylemek mümkün.
Evet. Dolayısıyla önümüzdeki seçimde aslında zamanında mı olur? Sizinle daha önce de konuşmuştuk. Baskın mı olur, erken mi olur? İlginç bir tablo herhalde bizi bekliyor. Ama şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Şu anda işte Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim arefesinde eğer kafasında bir seçim varsa muhakkak bir atraksiyon yarattığını ve bunun da seçim sonuçlarına önemli oranda yansıdığını düşünür müsünüz siz daha önceki tecrübelerden yola çıkarak?
Pardon, anlayamadım tam olarak.
Yani seçim öncesi işte bir olay oluyor diyeyim ya da bir gelişme oluyor. Ona bağlı olarak seçmeni bir şekilde yönlendiriyor, konsolide ediyor.
Şöyle, yani bu taktik
Yani şöyle diyorsunuz, hani başka alternatif aramayayım. Şu anda içinde bulunduğumuz durum çok kritik, öyle bir durum oluşuyor. Ben gene işte bizi idare ediyorlar. Şu anda onlar var. Gene onlara oy vereyim, risk almayayım, maceraya atılmayayım gibi bir durum karşımıza çıkıyor.
şöyle, geçmişte bunun örneklerini gördük ama bu toplumlar bu konuda her seferinde tepki vermezler. Yani bu stratejileri kullanabileceğiniz seçim sayısı azdır. Ben açıkçası şu anda öyle bir stratejinin işe yarayacağını düşünmüyorum. Bilakis İstanbul tekrar seçimlerinden 2 gün önce olan gelişmelerin, Perşembe akşamı hatırlayın, ben İstanbul tekrar seçimlerindeki farkın açılmasına çok ciddi katkı sağladığını düşünüyorum.
Evet, ilginç bir seçim bizi bekliyor o zaman Can Bey. Peki son olarak şunu da sorayım. Yarın seçim olsa, sizin son yaptığınız araştırma değil ama şu an itibariyle görüşünüz nedir? Hem Cumhur İttifakı hem muhalefet açısından ne görüyorsunuz?
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimi bakımından yarın seçim olsa tabii ki favori aday Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Rakamlar çok net bir şekilde bunu gösteriyor. Ama ittifakların nasıl olacağına bakacak olarak Cumhur İttifakı'nın parlamentoda çoğunluk sağlayıp sağlayamayacağına emin değilim.
Anladım. Orada bir değişiklik olabilir. Peki Can Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.